Tüp bebek tedavisi nedir? Tüp bebek tedavisinde başarı oranını etkileyen faktörler nelerdir? Yumurta ve sperm dondurmanın önemi nedir? Tüp bebek tedavisindeki son gelişmelerle embriyolog Doktor Elif Güler Ergin az sonra konuştukça da.
Embriyolog Doktor Elif Güler Ergin program konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tüp bebek tedavisindeki son gelişmeler ve tüp bebek başarısını etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz. O zaman öncelikle tüp bebek tedavisi nedir diyerek başlayalım.
Öncelikle tüp bebek. Tüp bebek nedir? Kısaca anlatacak olursak IVF, in vitro fertilizasyon bütün dünyada bilinen adıyla birlikte normal yolla nedir? Doğal yollarla çocuk sahibi olamayan çiftlere anneden, anne adayından yumurtaların alınıp erkek adaydan spermin alınıp laboratuvar koşulları içerisinde döllenip elde edilen embriyonun anne rahmine tekrar geri verilmesine, yani yapay bir ortamda elde edilmiş bir embriyonun tekrar geri verilmesine biz tüp bebek diyoruz. Bu mikroenjeksiyonda olabilir, konvansiyonel IVF dediğimiz doktor bey anlamıştır.
Aynen, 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 aynen. Evet.
Sadece spermle yumurtanın bir araya getirilmesi, bunların hepsi sonuçta tüp bebeğin çatısı altında birleşiyor.
Burada en önemli husus da tüp bebekteki başarı, embriyoloji, laboratuvar ortamındaki çalışmalar. Peki bu laboratuvar ortamında neler yapıyorsunuz?
Doğru.
Siz embriyolog olarak burada asıl yani
Evet.
En ince iş orada.
perde arkası kahraman diyoruz biz.
Evet, çok doğru. Ay,
O kahraman sizsiniz.
Gerçekten öyle.
kesinlikle çok teşekkür ediyorum.
Neler yapılıyor orada? Evet.
İnanılmazdı, bunu söyleyen nadir insanlardansınız.
Teşekkür ederim.
Hastalarımız genelde kadın doğum uzmanlarımız ve onları görüyorlar. İlk etapta bizler laboratuvarda tamamen
Evet.
Arkada görünmeyen kahraman.
kapalı ortamlarda kaldığımız için hani çok nadir hastalarla diyaloğa geçebiliyoruz ama sonuçta bir tüp bebek laboratuvarının kalbi, mutfağı diyebileceğimiz yer gerçekten embriyoloji laboratuvarı. Bütün işlemler orada dönüyor. Hastaların asla giremeyecekleri bir yer maalesef. Çünkü steril ortamda biz normalde de eğer tabii ki yani normal yeşil kıyafetlerimizi giyiyoruz, bonemizi takıyoruz.
Nasıl özel kıyafetler mi giyiyorsunuz mesela, merak ettim.
Biz maskeye çok alışıktık mesela, Covid döneminde <laughs> zorlanmadık çünkü alışık olduğumuz bir şeydi.
Nükleer tesis gibi orası.
Dışarıdan gelince öyle elini yıkayayım gireyim değil yani, özel kıyafetleri
Öyle.
Hayır, kıyafetimizi giyiyoruz.
var.
Mesela rutinde parfüm asla kullanamıyorsunuz oraya girdiğinizde.
Evet.
Havalandırması çok farklı, hatta ortamdaki gazları dahi elimine edecek farklı aletler kullanıyorsunuz.
Çok önemli. Evet.
Çalıştığınız ortamda çok daha steril sağlayacak. Covid'de rahattık gerçi, hani bizim için böyle havalandırma
Evet.
Ama sık test yaptırıyorsunuzdur o zaman, değil mi?
güzel diye. Tabii ki, tabii ki sürekli kontrol etmek gerekiyor. Laboratuvar çok önemli. Her türlü teçhizatınızın tam olması gerekiyor. Yani laboratuvarda bu donanımın içerisinde kullanmış olduğunuz bütün teknik materyalinizin güne uygun ve en yeni her şeyi kullanmanız gerekiyor. Almış olduğunuz aletleri kullanabilecek kişileri çalıştırabiliyor olmanız gerekiyor.
O da çok yoktur herhalde. Bu çok ciddi bir şey yani.
Eğitim şart ve sürekli eğitmek gerekiyor.
Evet.
Kontrol mesela Almanya'da ben eğitimimi almıştım. Onların çok güzel bir sözü var. Güvenmek iyidir, kontrol etmek daha iyidir.
Daha iyidir.
Benim düsturumdur. Evet, her zaman için <laughs> kontrol etmeniz gerekir. Gerçekten de bir hata olmadan öyle bir şansımız yok.
Çünkü mikro bir çalışma hocam, yani mikro çalışma, embriyoloji hata kabul etmez.
Ya inanılmaz, inanılmaz.
Küçük bir hata sonuçta tüp bebekte başarısız sonuçlar oluyor ve yanlış sonuçlar oluyor.
Kesinlikle hayır. Aynen öyle, aynen öyle.
Bunun olmaması için orada çok profesyonel kontrol.
Kontrol edip olmadan bunu engellemek, çıkabilecek problemi önceden görmek gerekir. O nedenle rutin sabahleyin mesela 8'de başlıyorsak biz 7'de geliriz. Çünkü sabah kontrollerimizi yapıp embriyolarımızı, yani bebek adaylarımızı kontrol edip güne hazır hale geliriz.
Ay ne değişik bir şey.
Çok keyifli, gerçekten seviyorum.
Peki sonra o embriyoları çocuk olmuş haliyle
Geliyorlar. Bu çok daha güzel.
<laughs> Ay ne kadar değişik bir şeydir bu duygudur ya, tarif edilmez.
<laughs> Çok güzel. Ve hatta böyle kucağıma aldığımda ben senin embriyo halini <laughs> biliyordum, gözlerimden hatırlıyor musunuz diye konuştuğumuz oluyor.
Elif Hanım, şunu merak ediyorum. Şimdi tabii çok küçük bir şeyden bahsediyoruz yani böyle değil mi?
Doğru. Mikroskopik.
Şeyde gözükecek böyle.
Evet. Tabii mikroskop altında görebiliyorsunuz. Mesela hastalarımız çok ilginç böyle anılarımız var. Yumurta, tavuk yumurtası kadar olduğunu düşünen, yumurta, yani benim embriyom nerede diye soran hasta değil.
Evet, bunu çünkü çok bilinmiş bir şey değil. Biz sonuçla ilgilendiğimiz için.
130 mikrometre.
Mikrometre ya, mikrometre yani gözle göremez.
Mikrometre. Sperm daha da küçük. Onun baş çapı çok daha 3-4 mikrometre.
Allah'ın mucizesi.
Tamamen evet.
Evet.
Yani bana göre bir anne olarak, hekim olarak zaten her doğan canlı çocuk bence bir mucize.
Evet.
Mucize. Hele siz daha çok içindesiniz bunu yani. Şimdi siz anlattıkça biz öğreniyoruz bunu.
Yani inanılmaz, inanılmaz keyifli gerçekten. Hastalarımız gebe kaldığında muhteşem oluyor. Her hastada başarılı olabiliyor muyuz? Tüp bebek %100 bir tedavi değil sonuçta.
Değil.
Ama hani geldiğinde evet muhteşem oluyor.
Yüz güldürücü sonuçlar alınca da keyfi çok iyi.
Gerçekten muhteşem oluyor.
Diğer faktörler nedir mesela? Başarıyı etkileyen embriyoloji önemli. Laboratuvar. Bugün bu konuya değinmek
Laboratuvar
Evet, çok.
çok hoştu, önemli. Kişilerle ilgili fiziksel konumları, adaylardan ne bekliyorsunuz? Nelere dikkat etmeliler ya da başka faktörler neler?
şöyle günümüzde malum bizler kadınlar artık eskisi gibi çok genç evlenmiyoruz.
Evet.
Benim evlendiğim yaşımda ben çocuğumun evlenmesini arzu <laughs> etmem mesela.
Evet.
Daha geç evleniyorlar.
Bir de iş hayatı.
Daha iş hayatına atılıyor, kariyer yapmak istiyor. Çok doğal, doğru kabul ediyorum. Ama değişmeyen bir şey var. Bizim üreme çağımız değişmiyor. Yani erkekler, evet üreme zamanımız var.
Sağlıklı bir üreme zamanı var.
Erkekler her gün sperm üretiyor. Her gün ve bunu ömrünün sonuna kadar üretebiliyorlar buluğ çağı ile birlikte.
Kadınlarda öyle bir şey yok.
Ömrünün sonu demeyelim de.
<laughs>
65, 70.
<laughs> Peki.
Tabii bir yerde de yani.
Sonrasında kalitesi değişiyor ama erkeklerde yeni çalışmalarda şöyle bir problem var.
Tabii var. Tabii.
40 yaşından sonra baba olan erkeklerde psikiyatrik vakaların daha çok görüldüğünü tespit ettik.
Aa, çocukta.
Şizofreni, otizm gibi rahatsızlıklar 40 yaş sonrası baba olan adaylarda daha babadan bahsediyoruz.
Anne de değil, babadan bahsediyoruz.
Babadan bahsediyoruz.
Fazla görülüyordu. Bu kanıtlandı.
Şey de çok önemli değil mi Elif Hanım? Mesela tabii tütün tüketimi, alkol tüketimi, bunlar da bir şekilde, bir de beslenme şekli, fast food
Kesinlikle. Bunlar en büyük onlar kesinlikle ve eskiden bu kadar erkek infertilitesi ya da kadın erken menopoz en büyük problemler evet vardı ve olmadığı zaman hani olmadı derdik.
yoktu. O yüzden çok çocuklu aileler vardı.
Hani nedenini bilmezdik. Şimdi tespit de edebiliyoruz tabii. Beslenme tarzı çok etkiliyor, kilo çok artıyor, inanılmaz kilolu çocuklarımız var gençlerde.
Evet, obezite çok.
Gerçekten bu sonuçta sperme de zarar veriyor, yumurtaya da zarar veriyor. Bu kadın için de erkek için de çok önemli. Az evvelki konuya gelecek olursak kadınlarımız geç evleniyor. Ne oluyor?
Evet.
Kadınlar daha annelerinin karnındayken yumurtalarıyla birlikte doğuyorlar. Yani yumurtalıklarımızdaki yumurta havuzumuzla birlikte doğuyoruz. Tamam, bizler daha genç görünüyor olabiliriz, daha bakımlıyız ama değişen bir şey yok. Onlar orada yaşlanıyorlar ve normal olmayan yumurta sayısı gittikçe artıyor. Çiftler evlendiğinde ya da öncesinde mutlaka ve mutlaka şunu öneriyoruz. Tamam, çocuk yapmayabilirsiniz ama çok basit bir testlerle gebe kalıp kalamayacağınız çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Daha yeni mesela bu hafta içerisinde 24 yaşında bir hastamızın hani hiç yumurtasının olmadığını tespit ettik.
Ha. Kadın o. Erkekte de geçerli ama bu.
Evet, yani erkekte hiçbir problem yokken erkekte şöyle çok kolay, yani sadece sperm testi yapıyorsunuz, geliyor.
Ama erkekte olan da çok bu arada. Yapıyorsun. Kadında biraz daha teferruatlı değil mi test?
Yani o kadar değil, kan alıyoruz ve AMH hormonu bakıyoruz artık. AMH hormonu ne zaman isterse aç tok gelebiliyor, adetin herhangi bir döneminde alınabiliyor, çok kolay.
Evet. Evet.
Kan veriyor ve AMH hormonu dediğimiz yumurtalıktaki yumurta havuzunu gösteren bir hormon. Yani sizin ne kadar rezerviniz var, arkada havuzda ne kadar yumurta kaldı, bunu size net söyleyen bir hormon.
Ama bu mesela ultrasonda da gözükmüyor mu?
Şöyle, ultrasonda adetin belli dönemlerinde yumurtaların kaç tane gelişeceğini görebiliyorsunuz
Görüyor çatlamadan önce.
Evet.
o aya özel.
Ama yani hekiminiz size aşağı yukarı yavaş yavaş işte gidiyor, bak kalitesi düşüyor değil mi?
Evet, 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 evet.
Menopoza doğru gidiyorsun gibi şeyler söylüyor.
Bunu söyleyebilir. AMH da bunu gösteren, sizin görmediğiniz ultrasonda minicik öncü yumurta hücrelerinden salgılanan bir hormon olduğu için ne kadar kaldığını size gösterebiliyor.
Evet.
Ultrasonda göremeyeceğiniz küçüklükte. O nedenle çok değerli. Bir AMH hormonu kadın için çok rahat bir ultrason, erkek için zaten çok kolay gelip bir sperm testi vermesiyle hani her şeyi öğrenebiliyor sonuçta.
Evet, çok önemli. Gebe bakmaz. Peki burada yumurta ve sperm dondurma gerekli. Bunun önemi var. Ne için, ne zaman, kimler için?
İnanılmaz.
Bir bankalar var. Artık bu konuda teknoloji de çok ilerledi.
İnanılmaz.
Kimler dondurmalı?
Hangi şartlarda dondurmak daha acil?
Şimdi çok mutlu, çok önemli bir konu.
Güzel, önemli bir konu.
Çok yakındaki bir hastam için ben çok mutlu oldum mesela.
Evet, evet.
Lise son öğrencisiydi. Geldiğinde ilk işe başladığım dönemlerdeydi ve çok uzun zaman geçti.
Evet.
10 yıldan daha fazla bir süre ve yeni evlendi ve çocuk, yani şu an hamile eşi.
Evet. Evet.
Bu inanılmaz bir şey ve oradaki aileyi ben gerçekten takdir ediyorum. O dönemde ne anne baba ne de hekim olarak bizler de çok önerilmiyordu diğer hekim meslektaşlarımız. Ama artık öyle değil. Yani kanser kemoterapi görecek bir hasta veya yumurtalıklarından ameliyat olacak olan bir erkek hasta veya herhangi bir ilaç tedavisi görecek bir erkek hasta. Sperm dondurmak çok kolay bizim için.
Kolay.
Hiç problem değil. Sperm az evvel söylediğim gibi çok küçük canlılar zaten.
Evet.
Hani çok rahat dondurabiliyorsunuz, %100'ünü geri kazanabiliyorsunuz. Asıl problem yumurtaydı. Çünkü yumurta çok büyük, vücudumuzdaki en büyük hücre. Onu dondurmak için gerçekten çok zaman gerekiyordu.
Kolay değil.
Teknoloji değişti.
Gelişti.
Artık vitrifikasyon dediğimiz çok uzun süredir bir yöntemi kullanıyoruz.
Evet.
Onunla birlikte yumurtayı dondurup onun da %98'e yakın kısmını canlı geri kazanabiliyoruz artık. Yumurta da keza yine kanser hastasında ki yine burada da olan erken menopoz öyküsü olan hastalarda mutlaka, evet, mutlaka gelip o zaman işte AMH hormonu baktırıp, yani onlar bir de hani genç yaşta hani yapılan, dondurulan yumurta, siz 30 yaşında donduruyorsunuz, 40 yaşında çocuk sahibi olmak istiyorsunuz, yumurtanız hala tankın içerisinde 30 yaşında.
Aile öyküsünde olan şeyler, erken menopoza girenler, öyküsü varsa, şüpheli durumlarda, riskli durumlarda bakılması lazım. Garanti almak için. Ve sağlıklı.
Ya 30, tam onu soracaktım. Bu
Tabii
Tabii ki, tabii
çok önemli
30 yaşında.
ki sağlıklı çok önemli ve şöyle bir şey, dondurduğunuz yaşta kalıyor.
değil mi?
Embriyo için de aynı şekilde. Mesela embriyo en çok sevdiğimiz şey bizim embriyo dondurduğumuzda kardeş yapmak. Onları saklayabiliyorsunuz. Çocuk belli bir yaşa geliyor.
Kardeşler dolapta.
Evet, 3 tane böyle yapmış olduğumuz yani.
Ama hepsi tutacak diye bir şey yok değil mi onların?
Hayır değil ama hani tuttuğunda muhteşem oluyor ve hani o embriyodan gebe kalan bir hasta genelde o serideki yumurtalar iyi olduğu için hani o olasılık bir tık daha yüksek oluyor bize göre. Ama tabii ki %100 rahim değişmiş olabilir, başka bir problem olabilir. Onu hiçbir zaman söyleyemeyiz.
Şunu mesela normal bir hamilelik yaşayan ve hamile kalan bir kadınla dondurulmuş embriyo transfer edilmiş bir kadının hamilelik süreci ve bebeğin sağlığı açısından en ufak bir farklılık yok mu?
İkisinin arasında farklılık yok. Sadece donmuş embriyodan olan bebeklerde şu an hala kongrelerdeki tartışmalı konulardan biri. İyi mi kötü mü tartışıyoruz. Bebek biraz daha işte 150 gram, 200 gram daha ağır doğuyor donmuş olan embriyoda.
Hangisi? Donmuş olan mı? Aa.
Evet, bunun sebebi araştırılıyor hatta.
Allah Allah, kilo olarak mı doğuyor?
Evet, kilo olarak bebek biraz daha belki miadında doğuyor. Belki rahimi hazırladığımız için başlangıçta hiç hormon kullanılmadığı için doğmuş embriyo transferi daha iyi oluyor. Bunu bilemiyoruz şu an için.
Daha Tamam.
Ama yani gebe kaldıktan sonra çocuklar gayet sağlıklı, gebelikte de bir problem yaşanmıyor.
Çünkü şöyle bir şey olabilir. Hani ben normal yolla hamile kalmadım. Daha bir üstüne titremem lazım. İşte yatarak geçirmem lazım hamileliğimi gibi.
O en büyük problemimiz maalesef gerçekten ki embriyo transferi
Evet.
Ya çünkü çok kolay şeyler değil bunlar.
sonrasında mesela değil, kesinlikle korkunç, çok zor, çok zor ve çok iyi anlıyoruz hastalarımızı.
Maddi manevi aileleri aslında çok strese sokan şeyler. Evet.
Yani bazen mesela çok tedavinin sonunda böyle çok özür diliyorlar, işte biz biraz stresliydik, size kötü sözler söyledik mi? Hiç problem değil diye. Çünkü gerçekten yaşadıkları hiç kolay değil. Öyle hastalarımız var ki her şeyini hani birleştirip geliyor.
Tabii çok her seferinde hüsran yaşamak.
Çok ama mesela embriyo transferi yapıyorsunuz, hastaya anlatıyorsunuz, lütfen sonrasında yatmayın diyorsunuz. Öyle hastalar biliyorum ki kapıya ambulans çağırıp hastayı <laughs> gerçekten sedyeyle ambulansa getirip ondan sonra hiç kıpırdatmadan tuvalete dahi göndermeyen, özellikle kayınvalideler
Evet. Evet, evet,
Evet tabii tabii.
maalesef burada
evet, evet.
Aman yavrum şu yumurta sağlam bir tutsun sonra gezersin.
<laughs> birazcık devreye giriyorlar. Ki bu mesela doğru bir şey değil.
Çok önemli bu.
Bu da kanıtlandı. Çok çalışma var. Bir saat yatırmışlar, işte bir gün yatırmışlar, 7 gün yatırmışlar, full yatırmışlar.
Evet.
Canlı doğum oranlarında bir fark yok. Yani yatmanın bir anlamı yok. Hatta son yayınlarda yattığınız zaman karın içi kanlanmanız azaldığı için daha çok zarar veriyor olabilirsiniz. O nedenle lütfen hareket edin diye.
Aklımda çok soru var hocam da hemen hızlı hızlı sorayım zaman.
Zamanımız peki hemen. <laughs>
Az sperm, az yumurtası olan kişiler ne yapmalı? Hiç sperm olmayan bir baba olabilir mi? Ve de bu teknoloji çok ilerledi. Taşıyıcı annelik bizde yok.
Taşıyıcı annelik bizde yok.
Yok, tamam.
Hiç spermi olmayan bir kişi baba olabilir mi? Şu şekilde olabilir.
Hı.
Mikro TESE operasyonuyla yumurtalıklarından aldığımız parçada bir sperm hücresi arıyoruz ve orada şayet sperm hücresi bulabilir isek şayet donduruyoruz, tanklarımızda onu sağlama alıyoruz.
Hı. Bulursanız.
Ondan sonra tüp bebekle yani çocuk sahibi olabilir. Ama bulamaz isek şayet şu an çalışmalar var. Deri hücresinden ya da insanın herhangi bir hücresinden sperme benzer, yumurtaya benzer hücreler elde edildi.
Hı, evet, evet. Elde edildi.
Önümüzdeki günlerde inşallah sperme ve yumurtaya belki hiç ihtiyaç olmayacak. Bu yönde çok ciddi çalışmalar var ama şu an için sperm olmadığında maalesef ama yapamıyoruz.
Oo, enteresan. Olamıyor. Yumurtaları donduruyoruz. Yüzyıllarca kalabilir mi dondurduk?
Kalabilir, <laughs> kalabilir kesinlikle.
<laughs>
100 yıl sonra bir daha yapalım.
300 sonra filan.
100 yıl mesela.
Bir embriyolog lazım.
Yani ama anne kaç yaşına gelecek 100 yıl?
<laughs> Evet, evet.
Anne, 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 anne.
Yakında bakın aletlerden bahsetmişken birçok şey otomasyona ve yapay zekaya doğru gidiyor.
Doğru gidiyor.
Belki 5 yıl sonra bize de ihtiyaç olmayacak.
Allah korusun. Eyvah eyvah.
Tamamen embriyo dondurmada, mikroenjeksiyonda bunların hepsini yapan otomatik.
Hocam no touch gibi.
Ne olması lazım?
<laughs>
<laughs> Dokunmayacaksın ona da hiç.
Erkeklere tarlada çalıştırın artık.
Yok, yok yani, evet.
Yani ne kadar isterseniz, mesela embriyoda dondurulduğunda 26 yıl sonra başka bir kadına donasyon bizim ülkemizde yasak.
Evet.
Yani 26 yıl boyunca sağlıklı yaşanmış.
Evet.
Sperm keza aynı şekilde çok uzun süre sağlıklı kaldıktan sonra problemsiz, sağlıklı bebekler doğmuş.
Dünyada öyle örnekleri var. Kalabiliyor.
O yüzden önemli olan tankta sağlamak.
Evet.
Ülkemizde her yıl gelip ben hayattayım ve embriyomu, spermimi uzatmak istiyorum imza verdiği takdirde saklayabiliyoruz.
Saklayabiliyorsunuz.
Sıvı nitrojen tanklarında duruyorlar. Eksi 196 derece.
Evet, evet.
Oradan hiç çıkarmadığınız ve iyi baktığınız sürece problem yok.
Evet.
Yakında da kurutacağız bu arada.
Evet.
Dondurmayacağız.
Evet.
Az kaldı.
Bak bak bak.
Farklı farklı hücrelerin de
<laughs> Az kaldı.
Bir dahaki sohbette neler öğreneceğiz?
bankaları var. Şimdi Özlemciğim, sünnet derisinin bile bankası var.
Tabii.
Saklıyorsun ileride bir problem olduğunda kullanabilmek için. Çok teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim,
Çok teşekkür ediyoruz. Çok mucizevi ve
Evet, evet. Çok güzel
rica ederim,
güzeldi bu.
bilgilerdi.
rica ederim.
Bununla aslında tanık olmak sizin yaptığınız iş çok kıymetli.
Evet, evet. Çok
İyi ki
O çok çok
kıymetli, çok çok keyifliydi.
geldiniz.
teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bize sağlıklı yaşam ve kilo vermek için pratik önerileri almak üzere Birhan Hocam'la sohbetimize geçiyoruz.
Haydi bakalım. Devam edelim.